Gıda teröristleri sağlığımızla oynamaya devam ediyor. Afyonkarahisar'da gıda sahtekarlığı yapan firma ve şahıslara yönelik operasyonda skandal görüntüler kaydedildi. Bir sahtekarın yetmiş beş liraya mal ettiği sucuğu sosyal medyadan iki yüz elli liraya sattığı, bir başka şüphelinin ise pamuk ve soya yağlarını kullanarak sahte zeytinyağı elde ettiği ortaya çıktı.
Gıda sahtekarları üretimden vazgeçmiyor. Bu kez insan sağlığını tehdit eden onlarca kangal sucuk askıda yakalandı. Üstelik o sucukların yetmiş beş liraya mal edilip iki yüz elli liraya satıldığı ortaya çıktı. Ekipler içeriği değiştirilmiş sucuklara el koydu. Yalnızca o da değil, sahte zeytinyağı üreten bir başka kişi de suçüstü yakalandı. Afyonkarahisar İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler tarafından gıda sahtekarlığı yapan firma ve şahıslara yönelik operasyon gerçekleştirildi. Sağlıksız şekilde üretilen sucukları iki yüz elli liradan sosyal medya üzerinden sattığı belirlenen bir kişinin adresine baskın düzenlendi. İmalathanede üç yüz seksen kilogram içeriği değiştirilmiş etiketsiz sucuk ele geçirildi. Bir başka adreste ise beş litrelik seksen şişe halinde toplam dört yüz litre sahte zeytinyağına el konuldu. İncelemelerde pamuk ve soya yağlarının içerisine aroma ve renklendirici katarak sahte zeytinyağı üretildiği ortaya çıktı.